Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün yanımda Ruzgar var. Ruzgar.
Hoş bulduk.
Ee, evet bugün sizlerle ok savaşları oynuyoruz. Allah bana vurdu çocuk. Ok savaşları oynuyoruz değil mi Ruzgar?
Like bekliyorum.
Evet, buna sekiz like bekliyoruz. Bu arada Rüzgar'ın giysisini ben yaptım yani. Ee,
Ben kırmızı da olacağım.
Tamam sen kırmızı ol. Hadi başlıyoruz.
Yok ben mavi.
Başladık arkadaşlar. Ee, Ruzgar normali alabilirsin yani. Dur.
Hayır.
Allah, intihar ettik.
Aldım.
Şimdi arkadaşlar ok savaşlarının gücü.
Keşke.
Aha, aşağıda zombi var. Ruzgar ilk önce bir peaceful alsan. Tam öldüreyim kes al. Şimdi creeper çıktıysa almayı yedik. Şimdi başladık. Başladık oğlum, zırh. Zırhı giyene kadar o.
O zaman
Aa! O bir yukarıdan ok attım ama.
oradaki okları toplayacağım cani.
Arkadaşlar ben biraz okta kötüyüm yalnız. Oh, çok balık tüfek gibi sıktı. Kaç kalp?
Bir, iki, üç, üç.
Üç.
Üç buçuk. Senin beş.
Benim de beş. Sanırım saymadık ki. Dur sayayım.
Yarım.
Dört buçuk. G G. Neyse.
Küstüm.
İkinci partta görüşmek üzere. Başladık arkadaşlar.
El çıktı bana.
Yemin et. Abi. Onu yemeyeceksin var ya.
Yiyeceğim.
Yemeyeceksin.
Yiyeceğim.
Yemeyeceksin.
Öldüm. Öldüm bak.
Ruzgar. Yazısı çıkmadı.
Eti de aldım. Şöyle.
Yeme oğlum.
Şu an bir tane etim kaldı. İki sıfır etim kaldı.
Rüzgar bak.
Bir daha bak.
Aa öldüm.
Bak bak bak.
Yeme bak durum bak.
Yedim. Ellerime sağlık. Canım dolunca.
Lan o zombi eti ne ellerine sağlık. Çocuk ca...
Cani.
Neresi cani? Zombi yemeden hoşlanıyorum.
Ya. Ya oynamayacağım ya bunu. İş, ok işlemiyor, ok işlemiyor.
Hayır. İşliyor abi. Bazen işlemiyor çünkü Diamond Set ya. Diamond Set babayı çünkü. Abi vuramadım.
Peki zincir?
Tabii ki de babayı. Çok na Diamond'dan bile nadiren bulunuyor.
O çok zor yap.
Şimdi hayır diyenler pardon.
Dur, can sayı. Üç.
Na na na.
E.
Kaç tane?
Şarkı seni.
Abi benim beş diyelim.
Yaz. Söyle başla.
Oha, öldüm. Öldüm.
Hop.
Bir kalp.
İki.
Yarım kalp. Şimdi taktiğe bak. Ekber. Allahu Ekber. Ne yapıyorsun?
Özür.
Gel vurma sakın. Sakın vurma. Sakın vurma. Bak. Sakın vurma, tamam mı? Tamam mı lan? Ananı. Tamam sayılır.
Kendi düştü, ben yapmadım.
Vallahi sayılır, korktum ben. <laughs>
Tavuk.
Oh!
Tavuk.
Oh! Oh!
Dur ya. Yemek ye.
Creeper patladı lan.
Oha.
Topladı.
Ben de yemek ye.
Başlıyoruz arkadaşlar. Özür dileriz arkadaşlar. Bir sonundan itibaren e, olmadı. Neyse bu videoluklara beraber beraber.
Aha.
Şu an kendisi yanımda. Bir sorun oluştu nedense çocuğun tam ben telefonda oynuyorum ama neyse, hoşçakalın ve bay bay.